Vay canına.
Ne oldu? Toka mı kaymış? Yoksa askı mı?
Bir sorun yok. Sakin ol. Sadece çok güzelsin.
Ha. Öyle mi? Ben de...
Buyursunlar. Bu gece bir başkasın biliyor musun? Hem güzelsin hem neşelisin.
Ay, ne yapayım, güldürüyorsun beni. Keşke hep böyle olsan. Ne iyi olur.
Ben de onu konuşmak istiyordum seninle.
Neyi? Beni daha nasıl güldürebileceğini mi? Basit.
Benimle evlenir misin? Böyle olacağını bilseydim alıştıra alıştıra söylerdim. Ani olduğunu biliyorum.
Doğruyu söylemek gerekirse hiç beklemiyordum.
Zeynep, son zamanlarda birbirimizden uzaklaştığımızı biliyorum. O geceden sonra biliyorsun. Uzun uzun düşündüm. Utandım. O geceki olayları kastetmiyorum. Anlayışsız, ısrarcı, katı bir adam oldum çıktım. Üzerine çok geldim. Neden böyle davrandığımı bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Korktuğum için. Seni kaybetmekten korktuğum için. Sensiz her şeyin tatsız olacağını bildiğim için. Zeynep, hayatımın sonuna kadar seninle yaşamak istiyorum ben. Düşün. Lütfen istediğin kadar düşün.
Tamam.